Dur dur bak çıkarım çıkarım.
Linoş, nereye geldik?
Markete fileye yani. Aa!
Hadi sür bakalım.
Ee, sanat bölümüne gidelim. İlk onu alalım.
Beraber taşıyalım.
Aa.
Heh, böyle yavaş yavaş.
Evet, burada bir tane daha kız var. Ben de bir tane.
Heh, tamam. Linoş, neredeyiz?
Aa, yine de.
Buraya geldik arkadaşlar.
Anne.
Linoş'lu şimdi dedesi ona abur cubur alacak.
Tatlı aldık tamam mı? Tatlı.
Direkt abur cubur.
Ay şey geldi.
Tamam. Kaç paramız vardı Lina? Dedesi kaç paramız vardı? <laughs> Söyle. yüz lira Lina.
Hayır, yüz yok.
Neyse kalsın.
Sen onu olur demezsen o doldurur dedesi.
Hmm.
Lina yiyebil, yiyebileceğin, karnını doyuracak şeyler al. Bu neymiş? Bolçi. Evet Linoş'tu.
Anne, bana kinder verir misin?
Ondan alma, evde var onda.
Ya lütfen.
Evde var, evde var. Lina'cığım evde var, alma. Başka bir şey al onun yerine.
İstiyorum. İstiyorum.
Al. Tamam.
Lütfen dedi. Anne pembe olan her şeyi alacağım ben.
Hadi yeter bakalım.
Hayır. Pembe. Pembe alıyorum anne.
Tamam, daha almıyorsun, tamam mı?
Hayır alıyorum. Devam ediyor hala anne. Bırak sen onu. Yoksa sen bu pembe başka ne var? Zaten var var.
Pembe başka bir şey yok Lina.
Şuralara gidelim. Aha var buldum. Buldum. Bundan buldum.
Lina onun ne olduğunu nereden biliyorsun? Küçük kornet diyor.
Küçük örnek alalım anne, çok tatlı.
Tamam. Alma annem, güzel değildir o.
Yani çok tatlı ya. Alalım.
Tamam yeter.
Hayır.
Dur bir tane de bundan ben alayım. on üç buçukmuş. Al Lina.
Tamam, bu senin için ha.
Evet. Lina bak burada bir sürü şeyler var.
Sana bir tane alıyorum.
Hadi gidelim.
Hayır anne, bir tane daha.
Yeter aşkım. Son bir tane al o zaman. E şey alacağım diyordun. Donut. Donut alalım da son.
Tamam. Anne lütfen bir tane daha alayım.
Donut.
Bir tane de olale alayım. Olale. Pembe olale.
Tamam. Bitti.
Hadi lütfen son bir tane daha lütfen.
Donut mu alacaksın? Donat mı yoksa bitiyor mu? Hadi.
Hayır bitmiyor lütfen.
Lina sen ne yap biliyor musun? Bak o keki bırak. Bir de Haribo'yu bırak.
Neden?
Bunlardan al bir tane. Bu daha büyük. Anladın mı? Daha çok gider o. Ver onu. Bırak.
Anne her boyu bırakmayacağım.
Heh.
Şunlardan da alacağız.
Bak bir tane bundan al.
Anne pembe alacağım.
Şundan alacağız.
Bingo.
Bir de şey.
Tamam biliyorum onu.
Pembe.
Pembe mi alacaksın? Tamam. Tamam.
Tamam, bu Haribo'yu da bırak şimdi. Ya da bu miniyi bırak.
Hayır. Hayır.
Tamam, yeter o zaman, bitti.
Anne donat alacağım bir tane de ya.
Hadi geç.
Donat falan. İnşallah çilekli vardır. Dur.
Tamam, çarpma.
Ya çilek kalmamış ya.
Dikkatli gidiyoruz. Evet, çilekli kalmamış Lina şu.
Evet.
Kakaolu var. Almayalım o zaman. Olur mu?
Donat. Var burada da var anne.
Şöyle gösterelim. Aa, bu neyle?
Oo şu boncuklu güzel.
Bunu alalım mı? Antep fıstıklıya benziyor. Aa, şeyli yapmışlar Lina.
Hayır anne ben.
Ee, Dubai çikolatası gibi yapmışlar.
Tamam.
Kremalı.
Hayır anne ben şunu.
Tamam. Alıyoruz ondan bir tane. Şöyle bir tane.
Annem şunu açayım şunu. Şunu alacağım.
Bekle bir dakika. Poşet alacağım Lina. Bir dakika. Evet Lina şu.
Ne varsa aldım kendim.
Al.
Wow.
Evet. Hadi bakalım. Yeter, bitti. Şimdi dedenin alışverişini yapıyoruz.
Evet.
Al.
Evet sırada dedemler alıyoruz şimdi.
Sür bakalım.
Evet.
Lina donatını da aldı.
Bir tane alayım. Üst üste koymak istemiyorum ama koyuyorum bu.
Gel bakayım o çift oldu.
Hadi bakalım. Aldık Lina, aldık.
Bir tane kek alayım ya. Karnımı doyurur.
O buradaki değil. Ha şu.
Anne asıl karnımı doyuran o.
Hı hı, bakayım. Aynen bu.
Bir tek şey var. O yumuşatıcı mı ne?
Tamam, onu biliyorum, bingo. Onu da ver.
Allah koy oraya.
Hadi bakalım.
Bu da Hilal teyzenin.
Yürü. Yürü Lina.
Ezdim ama.
Bir tane milföy alayım. Altı buçuk lira.
Ama şunu hiç denemedim.
Sen alma, bırak.
Yalayım. Hani hiç denemedim. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, zile basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Pil alışverişimizin sonuna geldik.
Hoşçakalın.
Hadi bakalım.
Ne ne ne.